Olacak bu iş. Ben yılın playboyunu uslandıran kadın olacağım. Ay, o kızların kıskanç bakışlarını görmeliydin. <laughs> Ama ablan hiçbirine pabuç bırakmadı. Görsen, hakiki bir sosyete kızı gibiydim.
Tabii canım. Üzerinde Gülfem Hanım'ın tasarımıyla zorlanmamışsındır hiç. Yonca, bak dün akşam seni babama karşı son idare edişimdi. Anladın mı? Bundan sonra ne yap et, beni yalanlarına alet etme. Bir daha da Gülfem Hanım'ın odasından çöp almayacaksın.
Baş üstüne Gülru Hanım.
Gülru. Yonca. Ne işin var yine burada?
Allah Allah. İzin günümde kardeşime yardım ediyorum. Ne var ki Halide Hanım?
İlla yardım etmek istiyorsan git mutfağa yardım et. Haydi. Gülfem Hanım tabletini unutmuş. Taksi çağırdım, atölyeye gideceksin.
Atölyeye mi gideceğim? Şimdi. Ha, tamam.
Bana bak, düşürme kaybetme.
Tamam.
Hattınızda yeterli bakiye bulunmadığı için arama yapamıyorsunuz.
Ya hay senin kontür kere. Abi be, bir şey rica edeceğim senden. Ben bugünkü yemeği biraz erken alabilir miyim? Yani kontürü bitmiş de bir koşu kontür alıp geleceğim hemen. Ha, sıkıntı tabii.
Selam. Kolay gelsin. Bugün menüde ne var bakalım?
Puantiyelerden emin değilim.
Puantiyeler her dönem trend ama.
Ciddi misin? Metresinde kaç puantiye var?
Derhal sayayım efendim.
Dikiş noktalarında tek bir puantiyenin dahi yarıda kesilmesini istemiyorum. Fermuar ve düğmeleri dikerken bu detayı atlamayın. Kızarım.
Gülfem Hanım İtalya'dan gelen son kumaşları dikim odasına istiyor. Çabuk, çabuk, çabuk.
Burcu Hanım.
Sonra, sonra.
Stajyerim nerede benim? Stajyer...
Oh, çok özür dilerim, bir şey olmadı değil mi?
Bakayım. Yaşıyor.
Bence hala gayet cansız görünüyor.
Bir dahaki sefere daha dikkatli ol. Ve takıl peşime zilli.
Zil, ben niye peşinize takılıyorum?
Ya sen yeni stajyer değil misin şekerim?
Yok, ben Gülfem Hanım'ın... Yani ben stajyer değilim.
Ortalıklarda çaylak çaylak dolaştığını görünce seni stajyer zannettim. Stajyerim nerede benim? Hey millet, stajyerimi verin bana.
Kolay gelsin. Gülfem Hanım'ın odası nerede acaba?
Buyurun. Yukarıda.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Gülfem Hanım, ben çok özür dilerim. Ben masanızı toparlıyordum. Çok, çok, çok güzeldi her şey. Odanız da çok güzel, tutamadım kendimi bir anda. Çok özür dilerim.
Tablet. Tablet.
Ha.
Tamam, çıkabilirsin.
Çok kızdınız değil mi bana Gülfem Hanım? Yani ben gerçekten kabalık yapmak istemedim. Çok...
Gülru. Tamam, uzatma. Eve git. Kuru temizlemeciye gitmesi gereken elbiselerim var. Unutma.
Tabii. Tekrar çok özür dilerim.
Pardon.
Aptal Gülru. Salak Gülru.